Dünyayı seviyorlar. Tuhibbûnel acile ve tezerûnel âhire. Acele olanı seviyorsunuz ve ahireti de terk ediyorsunuz. Umursamıyor, bırakıyorsunuz. Bizim Ebu Cehillerle yol ayrımımız meğer böyle bir yermiş. Bunun üzerine kurduğumuz felsefi, bunun üzerine kurduğumuz bir dünya şeyler var. Yani düşmanlık ettiğimiz zaman, karşı karşıya geldiğimiz zaman fikirler, şunlar bunlar, bunların hepsi aslında temel motivasyonumuzun üzerine kurulan araçlardan ibaret. Asıl gayemiz bulunduğumuz konumu korumak. İnsanların kötüsü itibariyle bunu söylüyorum. Münafıklar açısından da böyle. Dilleriyle içinde bulundukları toplumun rengine bürünseler de yine temel amaç olarak dünyayı kazanma esası olunca bu sefer dindarlıkları göstermelik kalıyor ve esas itibariyle dünyayı kazanmanın peşine düşüyorlar ve bu bizim için büyük bir risk. Çünkü Cenab-ı Hak men kâne yuridul acilete, kim ivedi olanı murad ederse accelna lehu fîhâ mâ neşâ'u, biz ona dünyada istediğimiz kadarını ivedi olarak veririz. Hani çok istiyor ya. Accelna fîhâ, ivedi olarak bazı şeyler veririz. Sonra ne olur? ثُمَّ جَعَلْنَا لَهُ cehenneme. Sonra ona cehennemi hazırlarız. Yaslâha, o oraya atılır. Mezmûmen medhûrâ. Kınanmış olarak ve yerilmiş olarak. Hemen peşi sıra gelen ayette وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ. Kim de ahireti murad ederse, ahireti murad etmekle de kalmıyor, yani yetmiyor. وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا. Ve gerektirdiği çabasını yerine getirirse, وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا. Ve çabasını yerine getirirse فَاُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا. İşte böylelerinin çabası karşılığını bulur. Ulaike demek ki başkalarının çabası, yani sadece murad etmiş ama çabasını yerine getirmemiş. Gereken çabasına girişmemiş. Böylelerinin durumu düştü. Çünkü ulaike ile Cenab-ı Hak sadece bunlara hasretti. Ve ulaike kâne sa'yuhum meşkûra. İşte bunların çabası karşılığını bulur. Diğerleri sözde bir iddia olarak başlar. Çabasını yerine getirmediği için belki bir süre sonra o iddiası da kaybolur. Kendisini dünyanın yine arzusu içerisinde diğer tarafta bulabilir. İnne haulâi yuhibbûnel âcile. Bununla ilgili böyle nebevi sünnette bir sahne var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gün gelmiş böyle zenginleşmiş. Yani eline daha çok imkanlar geçiyor. Tabii daha fazla imkanlar geçtiği için insanlara da bu imkanlardan Allah'ın Resulü pay ediyor, ona veriyor, şuna buna veriyor. Bir zaman sonra annelerimiz de, yani biz de bu imkanlardan biraz yararlansak, artık eski günlerdeki gibi değil, yani eline bol imkanlar geçiyor diye, demek ki eşler, yani beyefendinin eline geçen imkanlara oranla talepkar oluyorlar. Daha çok imkan geçiyorsa daha çok şey isteyebiliyorlar. Allah'ın Resulü de buna pek yanaşmıyor. Yani vaktiyle var olan standardını ev hayatında, giyim kuşam bakımından vesaire değiştirmek istemiyor. Sadece kendi ev hayatında mı durum böyle? Hayır.
Kızı açısından da durum böyle. Yani Hazreti Fatıma, o da radıyallahu anha babasından bir şeyler elde etmenin çabasında böyle. O da bir şeyler alabilir miyiz? Çünkü babamın eline çok geçiyor. Herkese veriyor. Herkese var, bize yok mu modundalar. Tabirimi caiz görün. Allah'ın Resulü de herkese verirken, hatta bu vermesinde bazen değersiz kimselere de bolca verirken diyelim. Çünkü bir gün birisi geldi dedi ki bu nasıl bir adalet yani? Adamlar daha dün Müslüman oldular. Şu kadar verdin, 50 deve verdin, bilmem ne kadar verdin. Ya bunların daha kanları bizim kılıçlarımızda lekesi duruyor. Resulullah'ın yaklaşımı yani böyleydi. Allah'ın Resulü dünyayı bu anlamda değerli görmediğinden yani böyle müellefeyi kuluba da yani kalplerini telif etmek için böyle bolcana verdiği de oluyordu. Bu muhtemelen Hazreti Ebubekir'e de yansıdı. Hazreti Ebubekir devlet gelirlerini kamuya pay ederken herkese eşit verdi. Hazreti Ömer gelip dedi ki ya herkese eşit veriyorsun ama yani bunların içerisinde fetihten önce hicret edenler var, Bedre katılanlar var, Uhud'da olanlar var. Buna göre bir hani şey yapsan, öncekiler sabikun, onlara daha çok versen belli bir katsayıyla falan. Hazreti Ebubekir şaşırdı, dedi ki o dedi yani Allah katındaki değerlerini Allah karşılığını versin. Ben burada adam başı sayıyorum, adam başına bölüyorum, bu dünyadaki şeyim benim bu. Hazreti Ömer kendisi göreve gelince yine bildiğini yaptı. İşte önce hicret edenlere daha çok verdi, biraz ötekilere şöyle verdi. Oğlu bile gelip itiraz etti. Babacığım bana niye dedi az veriyorsun? Bak Üsame'ye şu kadar vermişsin, bana ondan az verdin. Halbuki onunla yaşıtım. Hicreti de onunla beraber hicret ettim falan diye itiraz bile ediyor kendi oğlu Abdullah bin Ömer radıyallahu anh. Hazreti Ömer de onu aldı, dedi tamam doğru, yaşça aynısınız. Evet hicrette de aynı dönemde hicret ettiniz ama dedi Allah'ın Resulü Üsame'yi senden daha çok severdi. Abdullah bir şey diyemedi. Evet Resulullah Üsame'yi çok severdi. Bir şey daha söyleyeyim dedi. Allah'ın Resulü onun babasını da benden çok severdi. Yani Zeyd'i de Resulullah çok severdi. O yüzden ona çok verdim dedi. Git hakkına razı ol. Böyle Hazreti Ömer'in de sistemi buydu. Resulullah'ınki Ebu Bekir'inki gibi bile değildi. Yani Allah'ın Resulü yeni yetmelere daha çok verebiliyordu. Dünyayı o kadar sıradanlaştırmış gözünde. Yaklaşımı bu. Kendi ailesine de hiç kıymıyor. Vermiyor yani. Kızına vermedi mesela. Ve kendi ailesine bunu vermediği için gün geldi eşleriyle sorun yaşamaya başladı. Kendi hanımlarıyla sorun yaşadı. Bunların hepsi biraz daha işte ya kıyafet istiyorlar ya biraz ne bileyim divan mivan evde oturacak. Yani bir şeyler beklentileri var. Ama bu bir yere gelip artık Resulullah'ı ciddi manada rahatsız edince Allah'ın Resulü ila kararı aldı. Yani eşlerinde, çünkü onlara anlattı, anlattı, efendim öğüt verdi, sonuç alamadı. Alamayınca bu kez yatağını ayırma anlamına gelen ila kararı aldı. Bir aylık ila kararı aldı. Bunlarla bir ay efendim bu anlamda buluşmayacak. Ve bu ciddi olay oldu. Hazreti Ömer diyor ki bana haber geldi ki Resulullah bütün hanımlarını boşamış. Komşumla nöbetleşiyorduk. O gün geldi kapıyı vurdu, dedi ki Ya Ömer bilsen ki neler oldu, Resulullah hanımların boşanmış diyorlar dedi. Ben de telaşla Medine'ye indim. Geldim kızım Hafsa'ya sordum. Bilmiyorum dedi. Neler oldu dedim. Böyle böyle dedi. Tabi Hazreti Ömer kızmış Hazreti Hafsa'ya. Ben sana demedim mi? Niye böyle yapıyorsunuz? Niye Allah'ın Resulü'nü sıkıştırıyorsunuz? O da diyor ki Hazreti Ayşe de işte o da hani sadece ben değilim demeye getiriyor. O diyor ki onun başına bir şey gelmez diyor. Ama olan sana olur. Neden deyince aynı şeyi ona da söylemiş Hazreti Ömer. Çünkü Ayşe'yi senden çok seviyor. İki, Ayşe'nin babasını da senin babandan çok seviyor. O yüzden sen böyle yapman gerekmezdi, yanlış yapmışsın diye kızıyor. Ve sonra Resulullah'ın yanına gitmek istiyor. O bir meşrubeye çekilmiş. Allah'ın Resulü o esnada hanımlarıyla belli bir sıkıntı içerisindeki bir bey durumunda. Kendi başına kalmak istiyor. Kapıya da Hazreti Bilal'i koymuş, içeriye kimseyi alma. Hazreti Ömer girmek isteyince Hazreti Bilal diyor ki bana dedi ki hiç kimseyi alma. Ya bir sorsan Ömer geldi diye hani ben. İçeri girip bir soruyor, diyor ki şey yapmadı. Müsaade etmedi. Gidip dolaşıyor, mescitte dolaşıyor, orada burada dolaşıyor. İkinci kez geliyor, yine giremiyor bildiğim kadarıyla. Üçüncü kez geldiğinde Resulullah müsaade ediyor, içeri giriyor. İçeri girdiğinde Allah'ın Resulü'nün o ortamını Hazreti Ömer bize anlatıyor. Diyor ki böyle başım yerde biraz bekledim. Sonra dedim ki etrafa bir göz gezdirebilir miyim, müsaade var mı diye. İlk defa demek ki meşrubesine girmiş Resulullah'ın. Duvardaki bir kırba ve üzerinde bulunduğu bir hasırdan gayrı içeride bir şey görmedim. Göremeyince Resulullah'ın bu özel ortamı, hani böyle şeyler vardır. Müdürler, genel müdürler, bakanlar falan, onların böyle bir şeyleri, hatta normal herhangi bir müdürün bile bir de böyle arkadan arkaya kapısı açılan bir yer vardır. Oraya geçersiniz. Yani orası relax bir ortamdır öyle. Ferahtır yani. Bu da Resulullah'ın arka bölmesi gibi. İçeride yerde bir hasır ve demin belli ki üzerine uzanmış. Şimdi Hazreti Ömer geldiği için toplanmış ve üzerinde izleri var. Duvarda da bir kırbadan gayrı bir şey yok. Hazreti Ömer duygulanıp diyor ki yani şu anda senin egemenlik alanın diyelim. Yani yarımadaya hakim durumdasın. Diğer tarafta Haydar Bey şuna bakar mısın? Önemli bir şey vardır diye. Dedim ki ya Resulallah, yani Kisra böyle böyle imkanlarda oturuyor, ötekiler böyle. Hani bizim de yok değil şu anda, var elimizde imkanlar. Buraya bir sedir koyabiliriz. Buraya oturabileceğim bir şey yapabiliriz. Ne bileyim yani biraz buraları donatabiliriz, rahat edersin. Hani günah da değil. İmkanımız da var. Niye ki?
Resulullah Hazreti Ömer'e baktı. Dedi ki اَمَا تَرْضَى اَنْ تَكُونَ لَهُمُ الدُّنْيَا وَلَنَا الْآخِرَةِ. İstemez misin? Dünya onların olsun. Ahiret bizim olsun. Belki aynı mesajı annelerimize vaktiyle söyleyip duruyordu. Şimdi kayınpederine söylüyor aynı mesajı. Resulullah bu standardından yukarı çıkmadı. O yüzden bugün batılı müsteşrikler o dünyaya değer vermediğini kanıtlayarak dünyadan ayrıldı. Çünkü o hani sadece imkansız olduğu yıllardaki haliyle kalsaydı derdik ki zorunlu fakirlik yaşamış. Ama imkana kavuştuğu yıllarda da aynı standardı yaşadı. Demek ki gönüllü bir fakirliği yaşıyormuş. Dünyayı böyle kun fid dünya keenneke garibun ev abiru sebil. Dünyadan gelip geçiyormuş modunda. Bu Resulullah'ın eline imkan geçirmediği, eline imkanların geçmediği anlamında değil. O dönemde en çok eline imkan geçen kişi de o olmasına rağmen. Yani bugüne benzetirsek adamın sanayisi var, çok fabrikaları var, çok yatırımları falan var. Ama kendi standardını efendim düşük yaşıyor. Bunlardan infak ediyor, müminlere hayra destek oluyor. Çalışmıyor değil, yatıyor. Fakr-ı zarureti kendisine, miskinliği öyle bir şeyden söz etmiyoruz. İmkanları var ama kendi standardını dünyaya duymadığı o heves ile şey yaşıyor. Yani belli bir limite etmiş öyle yaşıyor. Gün gelmiş annelerimizle de bu yüzden bozuşmuş. Bu sıkıntı oymuş yani. Onlar bir tık yukarı standarda çıkmak istiyorlar. Resulullah buna yanaşmıyor. Göz bebeği kızı istiyor. Resulullah buna yanaşmıyor. Hangi korkuyla dünyaya karşı bu kadar tedirgin duruyor derseniz. Çünkü ta Mekke'den beri biliyordu ki küfrün motivasyonunun temeli dünya arzusundan besleniyor. Eğer oradan daha fazla arzuya alışmaya, yaşamaya devam edersen bir bakmışsın o seni değiştirmiş. Dün olmayan imkanların getirdiği mücahit ruh, bugün olan imkanların söndürdüğü bir şeye dönüşmüş olabilir. Dolayısıyla dünyaya karşı belli bir mesafeyle, aynı eroin gibi yani. Aynı o bağımlılık yapan şeyler gibi. Dünyanın kendisi böyle bağımlılık yapan bir şey. Dolayısıyla belli bir mesafede muradını oraya kaydırmayacak düzeyde olanca çabasına kazanmasına rağmen muradını ahirette tutabilecek bir halet ruhiyeyi koruyabilmiş Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ondan sonra bir aylık süre tamamlanıp gelip Hazreti Ayşe'nin kapısını çaldığında Hazreti Ayşe'ye Allah'ın Resulü onu söyledi. Dedi ki ya Nisa, Allah Azze ve Celle şu ayetleri gönderdi. Ya Nisa en-Nebiyyi, ey peygamber kadınları. İn kuntunne turidnel hayâted dünya, sizin muradınız dünya hayatı idiyse o zaman fetealeyna, geliniz, umetti'kunna, size bazı emtialar vereyim. O userrihkunna, ve sizi salı vereyim. O userrihkunna sarahan cemila. Buradan anlıyoruz ki muradı dünya olan ile muradı ahiret olanın birlikteliği zor gözüküyor. Çünkü muratlar farklılaşırsa artık hayatı yaşama biçimi farklılaşıyor. Bunlar her kararlarında karşı karşıya gelecekler demektir.
Eğer muradınız dünya ise şartıyla ayrılık teklif ediyor. Yani ayrılığın teklif edilmesi korkunç bir şey. Ama belli ki buna yol açan şey son derece korkunç bir şey. İn kuntunna turidna'l hayata'd dunya ve zinetaha. Sizin muradınız dünya hayatı ise ve zineti ise feta'aleyna umetti'kunna ve usarrihkunna sarahan cemila. Ve in kuntunna turidna Allaha ve rasulehu. Yok, muradınız Allah ve Resulü ise ve dâral âhire ve ahiret yurduysa eğer muradınız fe innallaha a'adda lil muhsinati minkunna ecran azima. Allah sizin gibi muhsine yani güzel iyi kadınlara muazzam karşılıklar hazırlamış bulunmaktadır. Hazreti Ayşe dinleyince hemen ben Allah'ı ve Resulünü ve ahiret yurdunu istiyorum dedi. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biraz düşünseydin, hani ailene bir sorsaydın, biraz konuşsaydın deyince buna içerlemiş. Yani öyle yok, aileyle konuşacak, düşünecek bir şey yok. Zaten bir aydır da hani belli bir ayrılık var. Bunun da getirdiği bir düşünme, hani ne yaptık biz, ne ettik, Resulullah'ı nasıl bir zor duruma soktuk. Toplumdan da muhtemelen gördükleri bir baskı var. Çünkü herkes orada Allah'ın Resulü onların göz bebeği. Herkes biliyor ki bunlar Resulullah'ı bir şekilde rahatsız ettiler. Allah'ın Resulü şimdi bunlar ile ilah kararıyla bir dönem uzak duruyor. Ama bak görün, gelin görün ki bu yaşananların hepsinin verdiği mesaj bilahare gelen ayetlerle birlikte anlaşılıyor ki ya dünyayı murad etmek gibi, murad etmeye bir tık yaklaşmak gibi bir hadise Allah'ın Resulü'nü bu 9 eşiyle birlikte sorunlu bir duruma sokmuş. Mesajın Resulullah hanesi ve Resulullah'ın ailesi üzerinden hem de sadece o günkü müminlere değil, kıyamete kadar bütün müminlere yansıtılması ve Kur'an ayetlerine konu olması. Dolayısıyla murat dediğimiz vektör gibi bir şeydir. Ya yönü dünyaya doğrudur ya yönü ahirete doğrudur.